Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Yiğit harmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların dize getirilmiş haydutlar, hayınlar, amana gelmiş, yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş, demdir bu. Demdir, Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde mayıs. Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş canım, ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim, beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş Genciz namlu gibi ve çatal yürek barışa bayrama hasret uykulara derin kaygısız rahat 32 dişimizle gülmeye doyasıya sevişmeye yemeye kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri asıl Bizim aramızda güzeldir hasret Ve asıl biz biliriz kederi İçim bir suskunsa Tekin mi ola Umal tabı Kınsız uyanık Ve genç bir mısradır Filinta endam Neden Neden alnındaki yıkkınlık Bakışlarındaki Öldüren bu Kaç yol Ağlamaklı oluyorum geceleri Nasıl da almış aklımı Sürmüş Filiz vermiş içimde sevdan Dost düşman Söz eder kendi kavlince Kınanmak Yiğit başına Bu Ne ayı ne de yasa Böylece bir gerçek Kendi halinde Belki Yaşamama sebep Evet ağlamaklı oluyoruz. Demdir bu. Hani kurşun sıksam geçmez geceden. Anlatamam nasıl sığın karanlık ve zehir zıkkım, cigara. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.